Bugün Bekir Kaşka ve Veciye Kaşka büyüklerimizi, yolbaşçılarımızı da anmaya çalışacağız sizlerle efendim. Hemen bu arada görsellerimizi de sizlerle paylaşalım ve şu anda evet paylaştık, gelmiş olmalı ekranlarınıza. Bekir Kaşka 5 Mart 2012 tarihinde aramızdan ayrılmıştı, işgalden hemen önce ve onun vefat yıl dönümünde sizlerle beraber yad edeceğiz efendim. Veciye ve Bekir Kaşka yarım yüzyıldan fazla bir ömür birlikte yaşadılar. Onlar sağlam aile kurmanın yanı sıra Kırım Tatar Milli Hareketi'nin tarihini yazdılar. Bekir ve Veciye Kaşka 1960'lı yıllarda Özbekistan'ın Orta Çırçık bölgesinde yaşadıkları sırada Milli Hareket'e katılmışlardı. Veciye Abdimiz o dönemi şöyle açıklıyor efendim. 1956'da sokağa çıkma yasağı hafifleştirildikten sonra Kırım Tatarları Kırım'a geri getirilmelerini talep etmeye başlamışlardı. Ama ben ilk başta buna karşıydım. O zaman her şeyi tam olarak anlamıyordum. Evimizde iki demir yatak vardı. Ben bunları beraberimde götüremeyeceğimi, aynı yatakları bir daha alamayacağımı düşünüyordum. Ama Kırım'a geri dönüş konusunun görüşüldüğü toplantılara giderdim. Toplantıların yapıldığı binalarda dua okuyormuşuz gibi görüntü vermek için pencereleri battaniyelerle örtüp dönüş için imza toplardık. Daha sonra 1964 yılında Bekir Bey ile bu şey tamamen, yani Milli Hareket'e tamamen katılmıştık. Kaşka ailesi 1967 yılında Ahmet, Ali, İbrahim ve Muhammed olmak üzere 4 çocuğu ile birlikte Kuban'a taşınmıştı. Burada Suvade adlı kızları da doğdu. Kaşka ailesi 1967 yılında buradan Karasubazar bölgesine Cemrek köyüne taşındı. Daha sonra yeni evlerine gelen ilk misafirler köy muhtarı ve bölgeden sorumlu polis oldu. Gelenler Kaşka ailesinin pasaport rejimini ihlal ettiklerini ve evin alım satım işleminin yasa dışı olduğunu bildirdiler. Bu olaydan 3 ay sonra Rus polisleri ufak tefek suçlar için 15 gün zorunlu çalışma cezası çekmekte olan sarhoşlarla birlikte pencereleri ve kapıyı kırarak Kaşka ailesinin evini basmıştı. Evi basanlar uyuyan çocukların üzerine hayasızca su dökerek eşyalarınızı toplayınız diye bağırmışlardı. Saldıranlar Bekir Kaşka'yı iple bağladılar. Bağıran yardım isteyen Veciye Hanım'ın ağzını kapatmaya çalışırken onu çenesinden de sakatladılar. Olay sonucunda Kaşka ailesi Kırım'dan bir kez daha sürgün edildi. Kaşkalar Krasnodar bölgesi Taman ve adasına yerleştirilmişlerdi. Orada aileyi barındıran ve parayla yardım eden iyi insanlar da bulunmuştu. Ancak Veciye Hanım bir gün Cermek köyünde bulunan ve Kaşka'nın sahibi olduğu evin yanından kamyonla geçerken o anda kendisini kaplayan çaresizlik duygusuna rağmen zafer bizim olacak diye bağırdı.
Veciye Kaşka evine girince onun boş olduğunu gördü. Bunun ardından Kaşka ailesi Aralık 1973'te Karasu Pazar bölgesi Üçgöz köyüne yerleşmişti. Ve burada hayatlarını sürdürmeye çalışıyorlardı. Ta ki işgal daha sonra gerçekleşti. Kremlin rejiminin diktatör idaresi tarafından daha sonra hepimizin bildiği üzere Veciye Aptemiz vahşice bir baskında şehit edildi. Hatta sağlık, yani bir insan hakkı olarak en temel haklardan sağlık hizmetini alması bile engellenmişti. Veciye Aptemiz de şehit edildi o baskında. Ki lafta baktığınızda işgalciler sözde demokratik yollarla işte Kırım'a demokrasi getireceğiz diye kendilerini bütün dünyaya kandırmaya çalışarak girmişlerdi. Ancak en temel, yani insanları insan haklarından bile mahrum bırakması onların o çirkin yüzünü bir kez daha bizlere gösterdi efendim. Elbette Vatan Kırım işgalden kurtarıldığında bunların hiçbir izi Vatan Kırım'da kalmayacak. Bu konumuzla ilgili olarak Zafer Agamızın da bir Veciye Kaşka ve Bekir Kaşka büyüklerimizle röportajı vardı. Onlardan da birkaç noktaları size aktarabiliriz burada efendim. Zafer Agamız Emel dergimizin 258-261. sayısında Veciye Kaşka 3 baskın, 3 acı, çocuk, ana, nine ve bir kahraman başlıklı yazısında şunları ifade ediyor. Bekir ve Veciye Kaşka ile 1991 yılı Haziran ayında Akmescit'te toplanan tarihi kurultayımız esnasında tanıştım. Tanıştıran bir başka kahraman muhteşem insan Doktor Zampira Asanova'ydı. Kurultayın öğlen arasında bahçede ağaçların altında kocası rahmetli Bekir Kaşka ile birlikte oturuyorlardı. Yanlarında kınalanmış bir koç vardı. Ne bu diye sordum. O kendine özgü sesi ve üslubuyla bana bak balam, bugün bizge en büyük bayram. Allah'a şükür halkımız sürgünlükten kayıttı. Milli devletçiliğimizi kuracakmız. Mına Bekir Agan'la beraber bu koçkanını alıp kellik. Mustafa'nı körsek bunu bağışlayacakmız. Kurban kesecekmiz dedi. Burnumun tiregi sızladı, gözlerim doldu. Yaşadıklarından gördüğü geçirdiği zulüm ve baskılardan bahsetti. Ölsek de artık buradan çıkmayacağız, ölsek de burada öleceğiz dedi Veciye Abdimiz. Tabi diğer Zafer Agamızın da bir sorusu daha var. Peki niçin bu kadar eziyetlere, mücadeleye katlandınız diye soruyor Zafer Agamız. Yine hem Veciye Abdemizin hem de Bekir Kaşka büyüğümüzün cevapları da çok manidar. Bugün bile bizlere ışık tutuyor efendim. Hemen cevaplarını sizlerle paylaşalım. Veciye Abdemiz şöyle diyor. Ben Sovyet hükümetinin bizim halkımıza satkın, hain demesini hiç kabul etmedim. Vatanıma döndükten sonra bile buna razı olmadım. Her ne kadar okumamış olsam da gerçekleri gözüm görüyor. Vatanımı yavrulara bırakıp gitmeye hiçbir zaman gönlüm razı olmadı. Ölsem de Kırım'da ölürüm. Bu vatanı bırakıp gitmem dedi. İşte bu sözlerin hepsini Mustafa Cemil de söylerdi. O zamanlar televizyonlar söylemezdi ama halk arasında dağıtılan enformasyon bültenlerinden okurduk.
O milli meselemiz için canını ortaya koydu, hapishanelerde yatıyordu. Biz onu hapishanelerde yalnız mı bırakacaktık? Onu mücadelesinde yalnız mı bırakacaktık? Vatanımızdan vaz mı geçecektik? Şükür dönüp vatanımıza geldik, ölsek de burada öleceğiz. Bekir Kaşka burada söze dahil oldu ve bizim böyle eziyetlere katlanmamızın sebebi şudur. Ben baktım, gördüm, hakikatte insanım diyen bir insanın bir aklı olması gerek. Ben vatanımdan vazgeçmemek, onu bırakmamak için ölümü göze aldım. Çocuklarımla, karımla birlikte ölürüm de vatanımdan vazgeçmem. Bütün bu eziyetlere vatanım için dayandım, daha da dayanacağım. Bütün halkım Kırım'a gelinceye kadar dayanacağız. Mustafa Cemil'in halkımızın verdiği mücadeleyi, görevi biz de yapacağız. Bütün dünyadaki Kırım Tatarları bize baksınlar da vatanlarına gelsinler. Biz vatanımızı gavurlara bırakmayacağız diyerek ve Bekir Kaşka büyüğümüz de dil sürçmesi için affola sözlerini bu şekilde ifade ediyor. O müthiş iradeyi burada bir kez daha görmekteyiz efendim ki bütün halkımız 18 Mayıs'ta o kara günde, insanlık tarihine sürülmüş kara günde çoluk çocuk demeden Özbekistan olsun, Sibirya'ya olsun sürgün edilmişti. Birbirlerinden parçalanmışlardı. O gün öyle dağıtıldı, dağıttık, tamam bitti diye düşünenler milletimizin o gösterdiği, hatta bir avuç bile diyorlardı kendilerine ama o bir avuç iradenin gösterdiği o müthiş azmin karşısında onlar da yenildi ve 1991'de hepimizin bildiği üzere milletimiz vatan Kırım'a, vatanına geri dönmüştü. Orada kurultayını, 2. Kırım Tatar Milli Kurultayımızı Han Sarayımızda bir kez daha toplamıştı. Bugün aynı mücadeleyi bir kez daha Vatan Kırım'da milletimiz gösteriyor. Bizler de burada onların sesi olmayı, sizleri onların oradaki zulümleri duyurmaya, bütün dünyaya duyurmaya çalışıyoruz. Bu iradenin karşısında Sovyet rejiminin yıkıldığı gibi işgalci Putin rejiminin de elbet bir gün yıkılacağını buradan gür sesimizle, yani bütün sesimizle ifade ettiğimizi burada söyleyebilirim, belirtebilirim efendim. Bu arada yorumlarımızı da hemen okuyalım. Yeni gelen yorumlarımız vardı. Ana sayfamızda Fazıl Can'ın bir yorumu var. Veciye Bitamızın vefatına sebep olanlar şimdi de yolbaşçımız Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu agamızı Kırım'a girişini 2034 yılına kadar yasaklıyorlar diyerek de bir ifade yorumu var. Evet, bugün büyük yolbaşçımız Kırımoğlu agamızı da işgalciler hadsiz bir şekilde kendi öz vatanına girmesini yasakladılar ki Refat agamız da yine bu yasak dahilinde. Ancak gerek Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu yolbaşçımız olsun, gerek Refat Çubarov agamız olsun, vatan Kırım'ı işgalden kurtararak inşallah vatan Kırım'a girecekler ki işgalciler o zaman vatan Kırım'a kimin girip çıkamayacağını görmüş olacaklar diyerek burada biz de yorumumuzu ifade edelim efendim.